Evet, merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle bir e, mini game bölümüyle karşınızdayız. Survival Games çekiyoruz. Ve kendim yeniden bir skin oluşturdum. Güzel oldu aslında. Dınınını. Güzel oldu aslında. Yani beğendim ben aslında. Bakın gördüğünüz gibi orası önünde A, arkasında B. Yani Angel Brothers. Ben şimdi iki tane chest var karşımda. Bunu almalıyım. Server I P'yi altta vereceğim. Go! Bir sword çıksın. Sword olmadı ama iyidir. İri. İri. Hop! Sana bak. Dang it. Hı, hı. Hu, hu. Ah. Sana bak. Sana bak. Chest bulmalıyım. Çok acilen. Hu, hu. Abi herkesin haline bak. Benim halime bak ya. Sana bak. Hı, hı, öleceğim. Öleceğim. Fight, fight. Fight, fight. Hu, hu. Sana bak. Bunu almışım. Bunu da almadım. E, yemek sorunumuz var yani. Yemek bulsak iyiydi. Herkes yemek var aslında zaten. Canım da olmayacak. Oha, adam aldı hepsini. Aç ya, adam aç ya, resmen aç adam.
Kurtulabileceğimi hiç sanmıyorum. Yani canımın dolmasından istiyorum. İlla ki bir canım dolsun. on üç kişi kaldık. Hu ah. Adamı alamayacağım. Canım çok az da. Hı. Özür dilerim arkadaşlar, çok hiç konuşmuyorum. Şu Iron Sword'u alayım da başkalarına imkan sağlamıyorum. Beni yenmek imkan. Şu Iron Sword. At şunu at. Iron Chestplate. Iron Sword tamam. Kaldı. Böyle iyi. Bir tek yemeğimi koyayım. Ender Pearl'ümü. Böyle kazanma imkanı çok iyi. Çok yüksek arkadaşlar. Hey hey. Hey sen. Hey sen. Item bırakıyor resmen. Get off me.
Dört kişi kalmışız lan. Arkadaşlar çok strese girdim. Oha! Oha! Bir odam açıldı neyse. Bir odam hangisiydi lan? Pardon. Girelim bakalım. Starting mi? Bakıyor. Medieval! Yes, en sevdiğim harita. Oha! Direkt haritamı başladım. Aha! Bir süper! Bakıyor. Artistlik yapıyor ya. Çok tuhaf görünüyor şu an. Şu kask takma sanki Herobrine gibi görünüyor. Gözlerim gözükmüyor. Ama yine de güzel ya. Aa, içimde ok var. Bir taraftan girmiş, bir taraftan çıkmış. Hmm, hangisi? Aa, Golden Axe daha iyi. İyi inşallah. Of. Parmağım çok ben çıtlıyor da. Çıtlıyorum, çıtlatıyorum yani. Çıt çıt yapıyorum. sekiz, yedi. Özür dilerim. İmana geldim. dört, üç, iki. Yes, yes. Go, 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 go. Go, go, go. Koş, koş yavrum. Koş, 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 koş. Koş yavrum, koş. Yavrum benim, yavrum.
Abi. Millet ayrılan takılıyor, ben hala Elizabeth. Allah'tan full zırhım, Allah'tan. Koş. Koş. Son of a bitch. Çok iyi başladık gibi geliyor bana. Büyük hata ettim, çok büyük hata ettim. Changer sandım ben, ben onu. Gözlerime, gözlerime sokayım. Ha, yemeğim varmış lan benim. Şöyle koyalım. Bunlar alınmış belli oluyor. Şimdi böyle gidelim. Şunu yiyeyim. Die. Oha diyorum. Başka bir şey demiyorum abicim. Game over işte değil mi? Game over zamanı. Ay fuck you. Candyland oynayacağız arkadaşlar.
Candyland zamanı.
Yay. Şu, şunu çok seviyorum. Şurada chest var, onu biliyorum da. Şimdi ben gözümü çekeceğim. Şurada chest var. Chest var. Şurada gördüğünüz gibi. Önce onu almak istiyorum. Çünkü daha uzak, yani şurası daha yakın. İki dakika şunu alalım. Şu an şöyle şuraya gidelim. Evet, oha sekiz kişi kalmış lan. Abi. F dörde basmayacağım. dokuz, sekiz. Kaç kişiyle oynuyoruz lan? dokuz kişiyle oynuyoruz. kırk beş kişi ilk yerde. Hadi be Medilla ver. Geldi. Çünkü Medieval candır arkadaşlar.
Ya bir kere de önde başlasam. Abi. Lan önde başlasam bir kere. Abi ben... Sen renk körü müsün? Allah aşkına sen renk körü müsün? Vay güzel skin yapmış adam. Benimki daha güzel. Eee. Yani burada kendi yüzde yüz kendi yapımım. Yani çaldım falan demeyin. Gördüğünüz gibi yani kendi yapımı öyle desen desen del desenin meseni hiç söylemeyin böyle çaldın maldın öyle diyenleri benim skinimin daha iyi güzel yaptığımı anlaşılır yani. De öyle deseniz yani öyle anlaşılır. Şöyle bir oyn- eli oynadıktan sonra bitireceğim videoyu arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Düz mantık. Oha ya. Sonra kaçmayı becerdim arkadaşlar. Oha anasını satayım. Oha anam. Kim öldürdü beni? Anasını dıdı. Anasını dıdı diyeyim yani. Anasını ben gök küfürcü biri fazla fazla küfürcü biri değilim. Mükemmel diyorum. Tipe hakim benim. Son of a bitch.
Oha! Resmen bunların ikisi gay. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve şuraya çıktıktan sonra hoşçakalın diyeceğim. Dildo ne lan? Oha! Bu da, bu da iyiymiş. Get off from me! Şunu oynayalım ya. Sevdim ben bunu.
I am king of the dildo.
Aa! Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize bakmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.